Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Legolardan bir şey yapıyoruz.
Ama ben ev yapıyorum.
Günalp sen ne yapacaksın?
Gökkuşağı tabancası.
Gökkuşağı tabancası. Zümra sen?
Ben böyle bir oyun, böyle bir ev yapacağım. Ama da olacak.
Sen tahta, sen tahtalardan mı ev yapacaksın?
Evet. Bunları böyle diktim. Sonra üstüne de bir böyle diken bunları böyle üstüne koydum. Sonra kapısını yaptım.
Anladım.
Öyle evi oldu.
Günalp sen nasıl yapıyorsun?
Böyle ortasını tutturmak için bir şey koydum. Lego.
Evet ama bence öyle olmadı. Sadece belirli bir renkten yapsan daha güzel olmaz mı?
Yok, gökkuşağı daha güzel olur.
Gökkuşağı ama birleşmeyebilir.
Benimki zaten daha güzel olacak.
Hanginiz güzel yapacaksınız bakalım.
Benim de güzel olur da daha da aklında gider. Bir tane daha diktim, öyle olacak.
Ama sen çok logoların içine kadar geldin. Bence biraz küçültebilirsin evini.
Ya. Ama bu dakikalar böyle küçük olmaz ki.
Olmaz mı?
Bir tane yapsam da ol, olmayı yok da ev yıkılır.
Anladım.
Yani artık da yapardan evin gözü gider. Böyle.
Hmm.
O yüzden ben de öyle yapıyorum. Buraya dikelim.
Hmm.
Bunlardan da bunu da yapalım.
O, sanki tutma yeri gökkuşağı olmadı gibi.
Bence oldu.
Meyveleri yapıyorum.
Ama
Biraz değişik.
Gardiyan da yaptım. Şimdi yanındakları yapıyorum.
salıncak mı yapıyorsun?
Buraya oyuncak oduyak da yapıyorum. Şimdi
Başka ne yapıyorsun?
başta da bunların dikenini yaptım.
Evet. Günalp senin tabancan?
Böyle.
Hmm, güzel olmuş.
Bitiyor. Olmadı daha.
Burada televizyonu. Kumanda da yapıyorum. Kumanda. Heh. İşte bunları bunu da yapabilirim. Bunu basıyordum, kumanda olacak.
Ne olacak?
Bunu basıyordum, kumanda telefon Bak.
Aa, çıktı.
Evet, çok güzel olmuş seninki Zümra.
Benim tabancam bitti. Böyle oldu. Ha, daha bitmedi yalnız.
Benim de bitmek üzere.
Şimdi arkasını da takayım. Şimdi bitti böyle.
Ne oldu?
Tabanca.
Bakayım.
Böyle. Altına olmamış tam.
Hmm.
Hı, şimdi oldu.
Evet, güzel olmuş.
Anne kapatma videoyu. Benim de bitmedi. Tamam mı?
Tamam. Peki bence Günalp sen robot da yapabilirsin.
Hmm, şimdi o zaman robot yapayım.
Evet.
Hmm, nasıl bir robot olsa?
Merdiven de yaptım. Evime bu da merdiveni. Buradan e, buraya giriyordum. Böyle yiyordum. Burada. Barbie'lerime ev yapıyorum. Barbie'lerimi de gideceğim. Oyun oynayacaklar.
Evet, güzel oldu.
Böyle
Robotun ayakları güzel oluyor gibi Günalp.
Benim de Barbie.
bacak. Ben robotumu da gökkuşağı yapacağım.
Evet, o da güzel oluyor.
Ben de evimi göz kutağı yapıyorum.
Sen de gökkuşaklı yapabilirsin aynen.
Evet, ben de yapıyorum aynadını. Günahtan belli oluyor benim de.
Evet.
Şimdi böyle bir ev yapıyorum.
Şimdi böyle.
Ben mükemmel olduk.
Ha, bu
Evet.
Güzel mi oldu kendi evim?
olmadı.
Bence çok güzel oldu. Sence?
Bayıldın mı?
Bayıldım. Sence nasıl oldu?
Doktor ya. Burada benim adam adım yatan bir raf da koydum. Bundan da benim adım yatıyor.
Evet.
Bundan da Günalp adı yatıyor. Oradan koydum.
Evet. Günalp robotu nasıl olacak? Bence robotu da güzel olacak.
Ben de Günalp'ın de değişik olmuş.
Değişik mi olmuş?
Evet.
Yo, bence güzel gibi.
Ama güzel de değişik yoğurt yapmış.
Şimdi ellerini yapıyorum.
Eller öyle olmaz ki.
Nasıl?
Büyüklerden, hani büyükler var ya, onlardan kullanabilirsin.
Hayır, zaten şöyle yapmayacağım ki altına bir de büyüklerden koyacağım.
Hı hı, o zaman olabilir.
Üstü de gökkuşağı olacak çünkü.
Bu da yerleği. Merdivenin yerleği. Bu da.
Evet.
Kendilerini de yapayım. Dayıyı da büyük yapayım.
Heh, şimdi bunun kırmızısından yok mu ya?
Onun kırmızısı var. Şurada var bak.
Aa, gördüm.
Evet.
Aa, bunun mavi var. İşte bu.
Evet.
Oy.
<laughs> Robot düştü.
Ben
Ee, bu çok kötü oldu.
Yamuldu. Bir tehlike atlattı robotun Günalp.
Bozulabilirdi.
Evet, bozulabilirdi ama bozulmadı.
böyle. Benim evim böyle oldu.
Evet, o da güzel.
Nereden adı oldu? Bu da evin gardiyanlı odaya. Bu da odaya, bu da odaya. Bu da yerlere bakmak için oyun yerleri.
Evet. Seninki de güzel oldu. Günalp'inki de.
Şöyle bir bebeklerime ya, ilah yaptım. Böyle de televizyonun
<laughs> Gökkuşağı nasıl oldu be?
bu.
Ne dedin?
Şimdi kafasını yapıyorum.
Böyle kumandanın yerini de yapıyorum.
Kafası bitince bitecek.
Bitecek mi?
Evet.
Güzel oldu robotun. Ama yine yıkılma tehlikesi var. Parçalanma tehlikesi var.
Aa, düşüyor. Çok büyük oldu.
Evet.
Hmm, şimdi bitebilir.
Ben Barbie bebek de yapabileyim.
Kafasını da yap.
Ne yapacaksın?
Barbie bebek de yapabileyim.
Evet, Barbie bebek de yapabilirsin.
Bitti.
Oo, çok güzel oldu. Günalp'in robotu. Günalp şöyle tahtaya da bu tarafa da koyabilirsin.
Öyle bu ayaklarını yapıyorum.
Evet. Robotumuz çok güzel oldu.
Şimdi robotumuzu bozma vakti.
Ayakları yıl.
Bence bozmayalım. İşte böyle kalsın. Evet.
Ayaklarını yaptım ben.
Tamam. Çok güzel. Ayakları da güzel olmuş.
Ay.
Kendi bozuldu zaten.
Aa, kafası koptu.
Tamam.
Böyle uçurdum. Şimdi yapıyorum.
Bu da bebeğin kabı.
Ay, bu.
Yeter aha burada ya. Ben büyük yana.
Şimdi
Şimdi bir tane bir daha yap.
bina yap, sonra videomuz bitecek.
Bitmedi, daha benimki bitmedi daha.
Evet yok, seninki bitince bitecek.
Biraz büyük olsun.
Böyle değil.
Ne dedin?
Öğretmenimi de getirdim, yoğuna kabak taktım.
Tamam.
Oynadı. Oynadım, yoğuna kabak taktım.
Aa, burası cimon oldu.
On, oynuyorum.
Evet.
Böyle yöneldi kabak taktım.
Şimdi lo hayır.
Sonra hala oynamaya başlayacağım, tamam mı?
E, diğer videomuzda da öyle oynatırız, tamam mı? Çünkü e, bu zamanımız logolarla, diğeriyle de
Zaman kalmadı.
Olmuyor.
Barbie'ni oynatırsın. Olur mu?
Olmaz.
Neden?
Olmaz. O zaman doblardın yani de.
Tamam.
Bugün olur da. Bugün olur da da yani de toplardın.
Şimdi binanın üstünü yapıyorum.
Hadi sen Barbie'lerini al da gel o zaman.
Tamam, durdurma.
O gelene kadar ben de yapmaya devam edeyim.
Bunun boşluk kalıyor sanki.
Evet. E ben bu boşluğu ne yapacağım?
Yanlış koymuş olabilir misin?
Kediydim.
Neyse kalsın ya, bir şey olmaz.
Nasıl?
Kuyruğu takılmış Barbie'ye.
Yendi galiba.
Git ben çıkarayım.
Hmm, ben dur ben düzelteyim onları.
Bir şey olmaz.
Bu da mor.
Al.
Mor da giymek de kabıdı.
Evet.
Mor oldu artık. La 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 la. Nereye gideyim bari?
Hmm.
Hadi kapat. Şimdi.
Günalp'in hayır. Daha Günalp'in binası bitmedi.
Aa, dedim geldi.
Zümra, Zümra evini bozup bir başka bir şey yapabilirsin.
Bu ya da değişiyor.
Evet.
Zümra ben evimi bitirene.
Bu ya da yuvana baymak iyi. Bu ya da bedeni almak iyi.
Tamam. Anne ben markete gidiyorum, tamam mı?
E yine boş kaldı bura.
Evet. Şimdi videomuzu bitiriyoruz.
Ama
Neyse çatısını da yapayım. Öyle bitsin.
yana kapat, ben oynamaya devam edeyim. Tamam mı?
Tamam.
Yuppa! Ben evde oldum. Anne oynayabilir miyim? Tamam, belki de
Bitmedi mi evin?
Bitiyor. Az kaldı.
O nasıl olacak orada?
Hmm, olmuyor.
Olmuyor bence de. Farklı yapabilirsin.
İkili lazım bana. Üçlü de olur.
oynayacağım.
Evet. Oldu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi şimdi hala oynayalım.
Bye bye.